Jokerim yok ve Üç Maymun son karar. Olsun.
Av Mevsimi'ni hatırlıyor musun filmi?
Filmi çok izlemedim. Ya yarıya kadar izledim.
Şener Şen oynamıştı.
Hı hı, hı hı. Değil.
En çok kimle çalışır? Şener Şen.
NuriBilge Ceylan.
NuriBilge Ceylan'la hiç filmi yok benim bildiğim.
Öyle mi?
Yavuz Turgul'la çalışır.
Doğrudur. Doğrudur. Olsun. Olsun, av mevsimiymiş. Bilmiş oldum en azından.
Evet.
Bunları izlemem lazım tabii ki de. Diyorum ya, derste konuşuyoruz ama çok vakit bulunmuyor.
Al sana konu. Hadi bakalım şimdi.
Tabii ki.
Öğrencilerle de konuşulacak konu.
Evet, öğrencilerime biraz daha konuşuruz bu konu üzerine biz. Ama Üç Maymun'u görmemiştim gerçekten. Yani biz böyle Google'da sayfasını açtık. Böyle gözümün önünde hatırlamaya çalışıyorum.
Gider gitmez bakacaksın şimdi.
Evet, tabii ki de bakacağım. İzlemem lazım. Çok uzun filmler ama izlemem lazım kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyorum ya.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Teşekkürler.